Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli basın mensupları, sevgili halkım. Biliyorsunuz aylardır kışa yönelik uyarılar, uyarılarımı yapıyordum. Zam yağmuru konusunda vatandaşları uyarıyordum. Kara kış fonu kurulsun diyordum. Karşımızda kapı duvar bir iktidar var. Ve maalesef uyardığım her şey artık gerçeğimiz oldu. Her saat başı yeni bir zam geliyor. Korkunç bir pahalılık var. Bunu vatandaş zaten görüyor ve hissediyor. Bu iktidardan çözüm beklemenin artık abesle iştigal olduğu çok açık. Zaten tüm sorunların kaynağı kendileri. Neyi çözecekler? Bu saray ve şahsım iktidarı insanımızı kara kışın insafına terk etmiştir. Özetle iş başa düşmüştür. Çözümleri Cumhuriyet Halk Partisi bulmak zorundadır. Muhalefet olabiliriz ama çözümleri biz arayacağız. Bakın, Türkiye'de on dört milyon asgari ücretli açlık sınırının altında yaşıyor. Bu insanlarımızın çocukları da sefalet içinde yaşıyor. İnsanımızın bu kış hayata tutunabilmesi için uygun fiyatlı enerjiye erişimin sağlanması çok kritik. Yoksulluk içinde yaşayan çocukları ile enerji faturasını ödeyemeyen beş milyon hanenin olduğu bir ülkeye biz uzaktan bakamayız. İnsanımızın onuru, haysiyeti söz konusudur. Peki iktidar ne yapıyor? Her gün yeni bir zam ilan ediyor. Çok kısa bir süre içinde elektrik faturaları tam üç kez zamlandı. Doğalgaza sekiz defa zam yapıldı. Kömüre yüzde otuz, mutfak tüpüne yüzde kırk iki oranında zam, zam yapıldı. Ülkemizin bu halini ben kabul etmiyorum. Bu halk da bunu hak etmiyor. Bu yüzden tüm enerji sektörü paydaşlarına bir davet mektubu gönderdim. Bu millet için birlikte çalışalım dedim. Enerjide yaşanan korkunç zamlarla mücadele konusunda bana katılmak isteyen herkesle çalışmaktan memnuniyet duyacağımı ifade ettim.
Sağ olsunlar enerji sektörü temsilcileri davetimize icabet ettiler ve birlikte bir çalışma toplantısı gerçekleştirdik. Buradan halkımıza seslenmek istiyorum. Kime oy vermiş olursanız olun, bu enerji meselesinde hepimiz birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte mücadele etmek zorundayız. İktidara geldiğimizde nihai amacımız elbette yoksullukla mücadele ve daha adil bir ülke inşa etmek olacaktır. Ama atlatmamız gereken bir kış var. Kışı atlattıktan sonra zaten iktidara geleceğiz, sonrası kolay. Gelelim çözüme. Nedir çözüm? Şahsa buradan sesleniyorum. Bu sesi iyi dinle. Eğer bunları yaparsan milletimiz biraz olsun rahatlayacak. Hatta buradan siyasi puan da toplayabilirsin, kazanabilirsin. Umurumda değil. Yeter ki bu millet rahatlasın. Bunları hemen yap. Bir, her şeyden önce acilen kara kış fonunu kurarak vatandaşlarımıza kış ayları için destek ver. İki, elektrik faturalarındaki K D V'yi kış boyunca kaldır. Sana söylüyorum, sadece T R T fonunun kaldırılması bile tek başına yüzde yirmi oranda bir indirimin sağlanmasına neden olacak. O nedenle diyorum, derhal kaldır. Üç, aynı şekilde doğalgaz ve mutfak tüpündeki Ö T V'yi ve K D V'yi de hemen kaldır. Dört, elektrik ve ısınmada düşük gelirliler lehine kademeli tarifeli sisteme geç. Yani sosyal tarife uygulamasını başlat. Bu vatandaşlar daha ağır bir fatura ödemesinler. Görüyorsunuz, sorunu saptıyoruz, çözümü de önlerine koyuyoruz. Kimin lehine? Vatandaşın lehine. Kimin lehine? Saray ve şürekası lehine. Bunları yaparlarsa puan toplayacaklar. Ama amacımız ne? Onların puan toplaması veya toplamaması değil. Bu ülkede fakirin, fukaranın bu kışı en azından rahat geçirmesinde. Değerli basın mensupları, enerjiye bağlı bu sıkıntıların bir de ticari işletmeler boyutu var. Özellikle esnaf ve küçük ölçekli işletmelerin de acilen destek programına alınmasını istiyorum. Bu hamleler halkımıza bir, ne, bir nebze olsun nefes aldıracaktır. Hele bu kır, kara kışı geçirelim, zaten seninle sandıkta görüşeceğiz. Değerli basın mensupları, şahıs bugünkü grup toplantısında uzun uzun benim videolarımı izlettirmiş. Aleni tehditler savurmuş. Adeta birilerine yarım kalan işi bitirin talimatı vermiş. İşte buradan söylüyorum.
Ne senden ne senin şürekandan zerre kadar korkum yok. Sonuna kadar mücadele vereceğim. Bunu bilesin. Hepinize teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.